Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aternos'ta server nasıl kurulur ve serverda tüm sürümlerle nasıl girilir? Yani server bir nokta yirmi nokta dört sürümünde ise bir nokta dokuz sürümünden, bir nokta on sürümünden daha düşük sürümlerle nasıl girilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle tarayıcımıza giriyoruz. Yeni sekme açıyoruz. Buraya Aternos yazıyoruz. Ee, login yazıyoruz. Siz de giriş yapacaksınız. Giriş yapın. Sonra böyle bir ekran gelecek. Şu olmayacak sizde. Oluştur diyorsunuz. Sonra buradan adını yapabiliyorsunuz. Ben de böyle olsun. Kaydedelim. Ee, burada mesela bakın şunu kırmızı yapabiliyorsunuz. Sonra bunu böyle böyle yapabiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Kalın yapabiliyorsunuz. Bakın böyle böyle güzel oldu yani. Çok sade aslında. Buradan şu kaydet tuşuna basmadığınız halde olmuyor. Kaydettikten sonra oluştura basıyorsunuz. Sonra sunucunuz oluşturuldu arkadaşlar. Şimdi sunucunuz oluşturdu. Normal olarak oynamak için önce ayarlara girip tabii ki de T-Launcher'dan oynuyorsunuz. Korsan orijinal olmayanı açıyorsunuz. Bu kadar. Eğer O P vermek istiyorsanız buraya oyunculara gelip operatörlere gelip buraya hangi oyuncuya mesela yönetici yapmak istiyorsanız onun adını yazıyorsunuz, ekle diyorsunuz ve tamam. Bu kadar. Şimdi sunucuda tüm sürümlerde nasıl girilir bunu göstereceğim. Öncelikle şu yazılımı, sunucudan yazılımı değiştir yapıyorsunuz. Bunu Purple Bukkit de yapabilirsiniz, Spigot Bukkit de yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum. bir nokta yirmi nokta dört yeniden yükle yapıyorum. Evet, tekrar yükle diyorum. Ve yüklendi. Şimdi bakın buraya eklentiler kısmı geldi. Buraya geliyoruz. Size açıklamalar kısmında ya da yorumlar kısmında verdiğim pluginler var. Öncelikle buradan Vault kuruyoruz. Hatta burada da var. Bunun en son sürümünü kuruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ViaVersion. ViaVersion. Bunu da kurun. Bu arada bu yeşil olanları kurmanız daha mantıklı. Çünkü bu yeşil olanlar uygun sürümlü olduğunu gösteriyor. Sonra ViaRewind. Burada arkadaşlar ViaRewind. Bunu da kurun. Kurdunuz. Sonra ViaBackWards. Bunu da kurun.
Bunu da kurdunuz ya arkadaşlar. Ben hemen mesela bir nokta dokuz sürümünden gireyim oyuna ya da bir nokta on ikiden gireyim. Ya bir nokta dokuz nokta dörtten gireyim. Oyuna gir diyeceğim ben. Bunu da kurdu. Sunucuyu başlatayım. Hemen geliyorum. Hemen başlatalım. Bakın başlat diyoruz. Burada reklam gösteriyor. dört saniye bekliyoruz. beş dört saniye. Böyle yapıyoruz. Buna tıklıyoruz ve başlanıyor. Burada eklentileri kurduğumuz için, pluginleri kurduğumuz için biraz bekletiyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Sunucu açıldı. Burada bildirim sesi gelebilir. Sonra arkadaşlar buradaki I P'yi kopyalıyoruz. Sonra sunucu ekleden ekliyorum. Bakın sunucu burada, bakın bir yirmi nokta dört yazıyor. Ve ben bir dokuz sürümünden sunucuya gireceğim. Evet, en altta. Evet arkadaşlar, sunucusuna hoş geldiniz dedi. Onu bu arada iki kere yapmanız gerekiyor galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nokta yirmide olan sunucuya bu şekilde bir nokta dokuz sürümüyle girebiliyorum. Bu arka, bu arada arkadaşlar bir nokta yirmi nokta dörtte de girebilirsiniz bu sürüme. Yani arkadaşlarınızla oynuyorsanız ve kendinizin ya da arkadaşınızın bilgisayarı kötüyse bu şekilde oynayabilirsiniz. İyi oynamalar diyelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.